Biz balıkçılık yapıyoruz. Teknelerimiz çok büyük değil. Bu sebeple dalgalı günlerde Karadeniz olduğundan çoğunlukla deniz dalgalı oluyor. Teknemiz çok sallanıyor. Ayakta namaz kılmamız çok zor. Bu durumlarda oturarak kılmamız caiz olur mu?
Kaynaklarımızda bu konu as-salatu fis-sefine, gemide namaz başlığı adı altında geçen bir meseledir. Fukaha meseleyi genel hatlarıyla iki kısımda ele alıyor. Gemi ya karaya, limana bağlıdır veya seyir halindedir. Eğer gemi karaya, limana bağlıysa böyle bir gemide farz olan namazların ayakta kılınması şarttır. Eğer ayakta kılma imkanı yoksa gemide, ki kişinin dışarı çıkma imkanı olacağından dolayı dışarı çıkar ve farz olan namazları kesin olarak secde ve rükûsunu yaparak ayakta kılar. Peki şayet gemi seyir halindeyse veyahut da demir atmış ama açıkta demir atmıştır ve denizin hareketi de onu hareketlendiriyor. Böyle bir gemide farz namazı kişi keyfi olarak oturarak kılabilir mi? Bu noktada mezhep imamlarımız arasında görüş farklılığı vardır. İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed, Allah onlara rahmet eylesin, kişinin ayakta kılma imkanı varken böyle bir durumda oturarak namaz kılmasının caiz olmadığını söylemiş. İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh ise gemi seyir halinde olması durumunda kişinin her ne kadar o an için başı dönmese de genel itibariyle böyle bir durumda insanların başı döner. Yani buna fıkıh dilinde mazinne deniyor. Böyle bir durum söz konusudur. Dolayısıyla filhal o kişi için böyle bir durum söz konusu olmasa bile bu kişinin oturarak ama secdesini yapmak kaydıyla namaz kılmasına, farz namaz kılmasına müsaade etmiştir. Bu noktada Hanefi kaynaklarında tercih edilen görüş ve ihtiyaç sadedinde söylenen de İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'in görüşleri doğrultusunda, yani keyfi olarak oturarak namaz kılmaya izin verilmemiş. Ama ciddi gerçekten işte konuda sualde olduğu gibi baş dönmesine vesile oluyorsa veyahut da ayakta durulmuyor, sağa sola yalpa yapılabiliyor ise böyle bir durumda kişinin oturarak ama secdesini yapmak kaydıyla namaz kılmasına müsaade edilmiştir. Tabi kıbleye dönmek kaydıyla. Eğer gemi hareket halinde olduğundan dolayı kıbleden farklı bir cihete dönse de kişi kendi zannıyla, kendi zannı galibiyle hareket ederek namaz içinde yine cihetini kıble tarafına çevirmek zorundadır.
Ki özellikle bu büyük gemilerde ayakta kılmak daha rahat oluyor tabii ki. Yani daha rahat oluyor derken geminin hareketi fazla olmadığından dolayı devranu re's dediğimiz baş dönme olayı pek olmuyor. O yüzden böyle bir namazda her halükarda ayakta kılınması, farz olan namazlara ayakta kılınması ve kıble tarafına doğru kılınması, gemi döndükçe de kişi kendince kıble tarafına dönmeyi de sürdürmesinin gerekliliğinden bahsederiz. Yani şöyle bir kural yok. Denizde kıble yoktur ki halk arasında bu tabir pek kullanılmaktadır. Bu yanlıştır. Her halükarda kişinin kıbleye karşı namaz kılması gerekir. Ancak farz namazlarda ama kıbleye isabet ettirdikten sonra, yani oraya doğru namaza başladıktan sonra gemi farklı alanlara döndüğü zaman da kişi namaz içinde kıble tarafına doğru döndürmesini de devam ettirecektir.
Evet.
O yüzden bu kardeşlerimiz için de zaten bir meşakkat, bir mecburiyet söz konusu olduğu için oturarak ama secdesini yapmak kaydıyla, yani oturarak demek ima demek değildir. İma ayrı bir şekilde kılınan bir namazdır. Oturarak secdesini yapmak kaydıyla namaz kılmalarına müsaade edilmiştir.